Megane dört far ampulü değişimi.
Bunun, bunun teli nerede? Geçmeli mi bu? Tel yok değil mi bunda, eminsin?
Geçmeli geçmeli çevir sokuyorsun ya.
Arkadaşımız far ampulü almış Megane dörde ama tek başına takamadığı için biz de destek olmaya çalıştık. Tabi sizler için bu videoyu hazırlıyorum ancak işi her zaman ehline yaptırmakta fayda var. İşinize yaraması açısından, destek olması açısından böyle bir video hazırlamak istedim. Far ampulü nasıl değişir?
Dön bak. Ampul yeni mi olması lazım? Bu ampul patlak hacı. Bizi yeme yani. Patlak bu ampul.
Ama elinizden çok fazla bu tarz işler gelmiyorsa işi ustasına bırakmakta fayda var. Ampulün takıldığı yer çok dar olduğu için kameramla gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım.
Aynen yenisi var. Bu eski ampul ya.
Nasıl söküyorsun abi, bana göster.
Bir tornavida var mı?
Tornavida yıldız mı? Şey mi, düz mü?
Düz ya, şuradan bir attırayım bakayım.
Dur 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 sen çekmen gerekiyor mu?
Far şu an yanıyor mu? Ha?
Yok.
Yanmıyor değil mi?
Sen niye buharları bunu çalışıyorsun? Abi su almış, ben anlamadım ya.
Bunu sök, sökersin bunu ya.
Yeni almışım ya. Yeni mi?
He.
Şey kapağını almışım ben.
He. Nasıl çıkıyor ama nasıl çıkıyor bilmiyorum. Çıkartıyorsun böyle. Kapağı açıyorsun.
Ben...
Çıkartıyorsun.
Ha sökemedim, sökemedim. Başka yok. Sökemedim abi tabii. Sökemedim abi.
Çıkartamadın mı?
Ampulü çıkartamadım. Allah Allah. Araba nasıl oldu ya? Nasıl oluyor abi? He? Tel mel var, bir yöntemi var mı?
Tutuklamaklı mı?
He?
Tutuklamaklı mı?
Sıfıra koymuyorlar biliyor musun? Tam o arada kesiyorlar birbirine.
Hmm.
Allah Allah.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Kafası nerede bunun?
Ne kafası abi?
Süngeri olması lazım bunun.
Yok, sünger yok.
H yedi.
Abi ben şey yapmayı denedim, yapamadım.
Şu an far yanmıyor değil mi?
Yok, yanmıyor.
Her marka modelin far ampulü değişimi farklı olabilir.
Şey peçete getirir misin?
Kimisi çevirmelidir, kimisi oturtmalıdır. Yani telli olan var, sıkıştırılan var. Megane dört bu şekilde far tipine göre değişiklik gösterebileceğini söylemiş olalım.
Bas bakayım Mehmet, bir yanacak mı?
Hepsinde H yedi çıkmaz, farklı olan modellerde çıkacaktır.
Oradan atsana. Abi arabayı hiç çalıştırmaya da gerek yok ya. Açtın söndü abi demin.
Kapat kapat. Arabayı da kapat.
Ne biçim ışık veriyor lan, gözlerimizi bozdu ha.
Lan demin taktım orayı, şimdi takamıyorum.
Sen de takamazsan burada takacak adam yok bak söyleyeyim.
Hem içini temizler, hem içini
Evet, demin
Ne
temizliyor diyor,
taktım.
yapıyorsun, ne ediyorsun?
hem de camları parıl parıl ediyor diyor yani.
Bak yap, takma.
Daha güzel iş yapıyor.
Demin takmıştım. Demin takmıştım bunu.
Cam suyu var aşağıda.
Ben hiç takamam. Recep belki.
Cam suyu değil abi, sirke sirke, beyaz sirke.
<laughs>
Beyaz.
Abi işte bak kıracaktım ya. Ne diyorum sana ya? Tekme diyecektim yani. Anladın mı?
Dur abi.
Sen bunu nasıl söktün ama ben anlamadım.
Yaşı ve güzel.
Abi bu sıkışmış. E, zamanla ısınıyor, kaynıyor.
Burada pay var.
Ben diyorum bunu kapağını.
Umarım işinizi görür bu video.
Abi o çıkmaz.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Sen olmaz mı ya?
Takipte kalın. Hoşça kalın.